Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Çok acayip hadis-i şerif ha. Şu üç şeye bakmak göze cila verir. Ne demek bu? Sayacağımız üç şeye insan bakarsa Allah Celle Celaluhu onun gözüne cila verirden maksat sağlık verir, sıhhat verir, netlik verir. Görme duyun gelişir, daha net görürsün. Gerçekten de saydığımız zaman bunu ciddi anlamda yapan adam hakikaten doğru der yani. Bir, yeşilliğe bakmak. Bunu en son nerede yaşadım biliyor musunuz? Gaziantep'te bu en son deprem bölgesine gittiğim zaman arkadaşlar da özellikle söyledik. Dedik Antep bu kadar yeşil miydi ya? Yani Antepliler kusura bakmasın da çünkü hep dağlık taşlık yerleri gördük biz. Yani deprem bölgesine gittik. Şehir içine çok dolaşamadık. Ama orada Ukkaşe radıyallahu anh'ın kabri şerifini ziyarete gittiğimizde Gaziantep'te bir yeşillikler var. Dümdüz ama bak dümdüz. İp gibi böyle. Bir hoş rengi var. Aman ya Rabbi. İnsan böyle baktıkça bakası geliyor. Öyle hoş, öyle tatlı yeşillikler var Gaziantep'te. He bu illaki Antep için geçerli değil. Dünyanın neresinde olursa olsun sünnettir bu ha. Yeşile bakmak sünnettir arkadaşlar. Yeşile bakmak Allah Celle Celal'ın izniyle göze şifa verir, cila verir. Çünkü Allah Celle Celaluhu bazı yarattığı şeylere bunu vermiş. Mesela nazar diye bir şey var mı kardeşim? Var. Hak mıdır? Haktır. Ayetle sabit midir? Ayetle sabittir. Nasıl oluyor iş? Bilim adamları diyor ki işte gözden gelen bilmem ne X ışınları, Y ışınları bak. Bilmem ne işte bir şeyler bir şeyler söylüyorlar. Eşittir nazar. Haktır. Yeşilliğe bakmak. Bir bu. İkincisi akarsuya bakmak. Gerçekten de normalde hani normal bir kafada olan bir insan. Bazı anormal rahatsız adamlar da var. Ben hiç bakıyorum da hiçbir keyif almıyorum diyen adamlar var. Odun gibi adamlar, kusura bakmasınlar da yani. Akarsuya bakmak arkadaşlar insanı gerçekten ama gerçekten huzura erdiriyor. Çoğu zaten bu YouTube'a falan yazdığınız zaman işte kafa dinleme sesi ya da ne bileyim bir şey sesi, kuş sesi yazdığınız illa ki o kuş sesinin altından da ufak da olsa bir su sesi gelir. Ya da ne bileyim dersin ki işte bir ney sesi. O neyin bile altına ufak da olsa böyle bir su sesi ekliyorlar. Niye? Çünkü sesi bile huzur veriyor. İzlemesi de ayrıca hem huzur veriyor hem ekstradan göze cila veriyor. Bak bunları kafanıza yazın ha. Şimdi yeşil derken illa ki sağda solda çimenlik aramayın. İstanbul'da bulamazsın artık çimenliği. Çok zor. Ne yaparsın kardeşim? Yeşilden maksat illaki çimen değil, ağaç da olur. Ağaç olabilir.
Yeşil olan doğal bitkilere bakın. Akarsu görürseniz bakın. Sen şimdi burada bağcadın, aşağıda dere var. Dereye mi bakacağız? Ya ben sana söyleyeyim de artık bulduğun yerde bak, ben daha ne diyeyim sana mübarek adam. Peşine 3, güzel yüze bakmak. Burada şimdi erkekler hemen sırıtmaya başlıyor. O zaman diyor, öyle değil. Öyle değil beyler. Kusura bakmayacaksınız. Bu hadis-i şerif öyle aklınıza geldiği gibi değil kardeşler. Öyle bir dünya yok. O zaman haram oluyor. Buradaki güzel yüze bakmaktan maksat helal olan güzel yüze. Yabancı kadınlara değil. Bunu ne yaptılar bizim millet? Güzele bakmak sevaptır dediler. Peki bu lafı kalben söyleyen ne olur arkadaşlar biliyor musun? Kafir olur. Senin namahrem bakman helal mi? Haram. Sen harama bakmak helal dersen ne olur kardeşim? Sen dinden çıkarsın. Bu işin şakası yok. Ne yapıyorsun diyor. Sevaba kazanıyorum. Ne oldu? Ne sevabı diyorsun? Güzele bakıyorum diyor. Lan manyak mısın sen? Bunu yapan var arkadaşlar. Şaka yapmıyorum ha. Böyle rahatsızlar var yani. Bakıyor, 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 bakıyor. Ne, baba hayır nereye bakıyorsun? İşte öyle biraz diyor sevaba ihtiyacım var diyor. Bakıyorum öyle diyor. Buradaki güzel yüze bakmaktan maksat şudur arkadaşım. Ananın yüzüne bak, babanın yüzüne bak, çocuğun yüzüne bak, hanımın yüzüne bak. Gerçi bizim erkekler hanımın yüzünden çok namahremin yüzüne bakmayı tercih ediyorlar. Öyle. Öyle. Hanım arar. Hı, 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 hu. Ne oluyor oğlum? Ayı mısın, goril misin? Hangi dille anlaşıyorsun? Ama yabancı efendim. Oo maşallah hanımefendi buyurun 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 benim benim benim. Neyse arada bazıları fena sırıtıyor ama demek ki yapıyorlar yani. <laughs> Neyse şimdi isim vereceğim mi olmayacak. Yapıyoruz bunu yani arkadaşlar, erkekler. He, hanımlar da yapıyor. Hanımlar da yapıyor bunu. Aman bir kırıtırlar bir kırıtırlar. Ya sen ne yapıyorsun hanım abla? İşim gereği. Öyle iş mi olur be kardeşim ya? Hayır. Bir, iyi dinleyin burayı. Bir Müslüman annesinin babasının yüzüne merhametle bakarsa, ne demek merhametle? Benim güzel anam, benim güzel babam. Bak bu niyetle bakarsa her baktığına sevap yazılıyor ya. Her baktığına ananızın babanızın yüzüne bakın. Ananıza babanıza düşman olmayın. Bugün bunu yapan adam var, o yüzden konuşuyorum yani. Çocuğun yüzüne bak. Hanımının yüzüne bak. Ama maalesef dedim ya, bizim millet genelde haramı tercih ediyor bu konularda. Maalesef üzülerek söylüyoruz. Bu hadis-i şerifle kolay kolay amel eden yok. Maalesef yok. Annenin yüzüne güzel bak. Anneciğim de, babacım de, hanımım de, evlatlarım de. Güzel olan yüze bakmakta maksat budur. Senin harama bakman sence hoş mu? Ya ben arkadaş bunu görmesem söylemem. Esnaf ya. Esnaf adam kapıya sandalye koymuş. Yanına çayını nargilesini koymuş. 11 saat kapıda oturuyor sabah akşam. Ne yapıyorsun diyorum. Gelene geçene bakıyorum diyor.
Gelene geçene bak. Ondan hiç işi yok diyor. <laughs> İş olur mu? Cünübet. Beni şimdi konuşturacaksın. Ne oldu kardeşim? Yalansa yalan ya, Allah Allah ya. Gelen geçen namahreme bak. Ondan sonra ne abdest kaldı ne gusül. Ondan sonra hiç iş yok bugün. Bereket yok diyor. Ne zannediyorsun? Bakın gavurlar var ya, gavurlar. Gavurlar kalkıyor güneş doğmadan önce. Bak Almanya'dan çok kişiden duyuyorum bunu. Adamlar güneş doğmadan kalkıyor. Sabahleyin erkenden fabrikasına gidiyor, dükkanını açıyor. İşini başına geçiyor. Adamlar makina gibi makina. Niye sanayide onlar ilerledi? Niye her şeyde onlar ilerledi? Çünkü Müslüman alışmış horlamaya, uyumaya, başka bir şey değil yani. Açık konuşmamız lazım arkadaşlar. Bazı şeyler çünkü Müslümanların kafasına vurmamız lazım. Gavurlar kadar olamadık bu konuda. Müslüman öğlene kadar yatıyor. Ya şimdi işe kim gidecek? Ulan şimdi bugün de işe mi gidilir? Ama Alman'ın gavuru, İngiliz'in gavuru sabahleyin erkenden kalkar, gider işinin başına. Geçen bir tane video gördüm. Birisi çekmiş. Ya diyor ki Türkiye diyor kurban olun diyor ya. Burası diyor ot gibi diyor. Hepsi diyor makine gibi kardeşim diyor. Robot olmuş diyor, robot. Robot olmuş diyor. Ama robotlar da adamlar her şeyde ileri geçti bizden. Biz gittikçe amelde de, ilimde de, İslam'da da geri gidiyoruz. Namazda geri gidiyoruz. Onlarda namaz abdest yok ama bizden baktığın zaman her şeyde ilerideler. Rabbim Celle Celaluhu bizi İslam'da, tarikatta, hakikatte en ileride eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.